Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen ve Burak Ozcivit çiftinin en güzel fotolarını sizler için bir araya getirdim. Fahriye Evcen ve Burak Ozcivit en güzel paylaşımlar yapan ve birbirlerine çok e, mükemmel şekilde uyan bir çift arkadaşlar ve e, geçen günlerde de bir A V M çıkışı görüntülendiler. O fotoları da sizlere sunmuştum arkadaşlar. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Evet, Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in en güzel fotolarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Videolarımdan da herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.